Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz iki bin on beş model Audi A altı. Audi A altının C yedi kasa kodlu versiyonuyla beraberiz. A altı daha önce Audi yüz adıyla üretilen Audi modelinin devamı. bin dokuz yüz doksan dört yılında C dört kasa koduyla ilk defa karşımıza çıkan A altı, dördüncü nesli olan C yedi kasa koduyla test konuğum. Bu otomobili Sivas Otantika Motors'tan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. A altının makyajlı kasasıyla birlikteyiz. Bu otomobil iki bin on beş model ve iki litre dizel bir motora sahip. Araç Almanya, Hindistan, Çin, Endonezya ve Rusya'da üretildi. Jürgen Löffler adında Alman bir tasarımcının ürünü bu otomobil. iki bin sekiz yılında tasarlamış bu otomobili ve Volkswagen grubunun M L B adındaki platformu üzerine inşa edilen bir model. Bu platforma Audi A yedi, Volkswagen Phaeton gibi otomobiller, ben ona Phaeton diyorum, inşa edilmişti. Yine bu platform Çin merkezli Hongqi adında bir firma tarafından da kullanıldı. Hongqi H dokuz modeli bu platform üzerine inşa edilmişti. Araçta benzinli olarak bir sekiz iki litrelik dört silindirli, iki buçuk, iki sekiz, üç litrelik V altı motorlar üretildi. iki buçuk V altı F S I'ler sadece Çin için üretilmişti. Dizel olaraksa iki litrelik ve üç litrelik versiyonları sunuldu. iki litre dört silindir, üç litrelik ise V altı altı silindirliydi. Araçta altı ileri manuel, sekiz ileri Z F, sekiz H P adındaki şanzıman, meşhur şanzıman, C V T Multitronic veya yedi vitesli S-Tronic şanzımanlar kullanıldı. Makyajla beraber gelen bu iki litrelik dizel motorlarda S-Tronic şanzıman kullanılmıştı. Bu otomobilde de S-Tronic şanzıman mevcut. A altının A altı Avant adında Station Wagon, Allroad Quattro adında yine biraz daha cross wagon, hibrit ve A altı Long adında uzun versiyonları üretilmişti. Tabi S altı ve R S altı versiyonları da bu otomobilin yine mevcut. Şimdi biz gelelim test konumuz olan araca. Bu aracın üzerindeki motor Volkswagen grubunun iki litrelik T D I motoru. yüz doksan beygir güç ve dört yüz newton metre tork üretiyor. S-Tronic şanzımanla birlikte gelen aracı bu motor bin yedi yüz elli kilonun üzerinde bir ağırlığı olmasına rağmen sekiz nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkarabiliyor ve bu otomobil A altı iki litre T D I S-Tronic olarak kayıtlara işliyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde L E D aydınlatmaları var. Sinyaller L E D, uzunlar L E D, kısalar L E D oldukça güzel ve çok güzel aydınlatıyor. Yine far yıkama, ön park sensörleri ve orta tarafta altıgen bir Audi panjuru var. Yana geçtiğimde sonradan takılmış iki yüz kırk beş kırk on dokuz jantlar gözüme çarpıyor. Ben yakıştırdım bu jantları. Bu otomobille beraber gerçekten güzel durmuş. Bu otomobilin daha önce üç litre T D I ve iki litre yüz yetmiş yedilik versiyonlarının videosunu yapmıştık. iki litrelik versiyonu C V T şanzımana, yani Multitronic şanzımanla geliyordu. Bakalım S-Tronic bu otomobile yakışmış mı? Aracın yan tarafında oldukça sert bir omuz çizgisi var. Gayet güzel çizmişler. Audi ve Volkswagen grubu bu tarz sert ve belirgin çizgileri seviyor. Yine marşpiyel çamurluklardan ayrı tasarlanmış. Yukarıda bir tane cam tavanı var. Cam çerçevelerin etrafı kromla bezenmiş. O da güzel gözükmüş. Bu otomobilin bu renginde ben bayağı bir sevdim. Arkasına geçtiğimde arka tarafta L E D yine stoplar yer alıyor. Kayar sinyaller var bu arabada. Onlar gerçekten çok güzel gözüküyor. A altı ve T D I Ultra yazısını yine sağda solda görüyoruz. Çift çıkış egzozu da var. Bu da gerçekten çok yakışmış. Elektrikli bagaj var. Araç donanımlı bir araç.
Şöyle açalım elektrikli bagajını. Burada beş yüz otuz litrelik bir hacim bizi karşılıyor. Gayet güzel dümdüz bir bagajı var. Tam bir Alman otomobili. Sağ tarafta şöyle fileli bir alan var. Şurayı biraz açtığımda bir on iki volt çıkışı da burada görüyorsun. Oldukça güzel dizayn edilmiş dümdüz bir bagajı var. Şuradan yine bagaj kapağını kapatabiliyorum. Arkasına doğru geçelim. Bu arada bu video tam bir tanıtım gibi değil. Bu arabanın çok tanıtımı var. O yüzden biraz şöyle etrafını gezeceğiz. Sonra performansa Dortmund'a gideceğiz. Vakumlu kapılar var bu modelde. Aynı zamanda anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut. Kapatıyorum ve vakum çekiyor. İçeride makam perdeleri, buralar sert bir plastik malzemeyle bezenmiş. Audi'ler böyle ama bunlar eskimiyor. Burada deri kaplı. Şurası yine hafif yumuşak bir plastikle bezenmiş. Burada bir küllük var. Bu kısımları krom renkte kaplı ama bunun ahşap olanı falan da alabiliyorsun. Alt tarafta kapı içi gözleri var. Altı bir pedle kaplı. Ulaşılması biraz zor. İçerisi de orta büyüklükte. İçine geçtiğimde full deri koltukları görüyorsun. Yine arka tarafta elektrikli bir makam perdesi yer alıyor. Orta tarafta bir kol dayanağı var. Bu kol dayanağının içerisinde bardaklık da var. Ortada kocaman bir şaft tüneli, arka koltuk ısıtma ve üçüncü bölge klimaları görüyorsun. Araçta arkadan öne bakış açısı bu şekilde. Sol tarafta askı aparatı, yine havalandırma menfezleri, tutamak, bir askı aparatı burada ve ayarlı emniyet kemeri mandalı yer alıyor. Diz mesafesi yaklaşık üç dört parmak. Baş mesafesi ise şöyle beş altı parmak. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Burada bir tane de hatta iki tane aydınlatma mevcut. Önde yine vakumlu kapılar var. Şöyle kendisi güzelce kapanıyor. Kapı yüzleri arkadakilerle tamamıyla aynı. Ön iki koltuğu da elektrikli bu otomobilin. Aynı zamanda sol tarafta iki tane hafıza var. Çocuk kilidini sağ sol ayrı ayrı ayarlayabilmen güzel. Burada bir bagaj kapağı açma tuşu ve yine çok büyük olmayan, erişimi zor olan bir kapı içi gözü var. İçerisinde koltuklara bakalım. Koltukların derisi gerçekten çok kaliteli ve büyük. Bunda baldır uzatmalı o spor koltuklar yok. Standart koltuklar var. Gerçekten çok güzel bunlar da. İçerisine oturduğumda solda havalandırma menfezleri. Şu kapıyı kapattığım zaman beni komple çevreleyen, sarıp sarmalayan ve böyle devam eden bir kuşak yer alıyor. Çalıştıralım. Evet ve burada da ekranımız çıktı. Sol tarafında otomatik far ayarlarını görüyorsun. Hız sabitleme, yol bilgisayarı ayarları ve burada da ses sistemi ayarları var. Yine burada ortası komple dijital, kenarları analog olan çok güzel kadranları var. Ortaya geçtiğimde burada bir M M I Audi'nin ekranı yer alıyor. Geri vites kamerası da bunun üzerinde var. Kontağı takıp çıkardığım zaman bu ekran açılıp kapanabiliyor. Alt tarafta iki havalandırma menfezi, Audi multimedya ses sistemi, ön iki koltuk ısıtma arkalarda da vardı. Çift taraflı dijital klima yer alıyor. Şu tuşla ekranı tekrar kapatabiliyorsun istersen ve bastığın zaman geri açılıyor. Onun altında burada bir göz var. Bu gözün içerisinde şekerlik. S-Tronic şanzımanın kolu burada. Elektromekanik park freni, auto hold özelliği. Buradan radyo falan tuşlayabiliyorsun. Start stop tuşu. Şuradan ses sistemini ayarlayabiliyorsun. Burada da Audi'nin o meşhur multimedya ayarları var. Radyo, medya, navigasyon, telefona buradan erişebiliyorsun. Navigasyon da böyle açılıyor. Aynı zamanda menü, kar ayarları gibi ayarlara erişebiliyorsun. Burada da mesela Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic, Individual gibi modlar var. Şu dört tane tuşa da farklı görevler atayabiliyorsun. Arkaya geçtiğinde burada kapı yüzleriyle aynı kaplanmış bir alan var. Burası oldukça kaliteli ama sert. İçini açtığım zaman iki tane bardaklık çıkıyor. Bu arka tarafta içerisinden iki tane U S B ve bir A U X çıkan, bir de on iki volt çıkan göz yer alıyor. Sağ tarafta kilitli bir torpido gözü var. Bunun içerisi kaplı ve aydınlatmalı.
Yukarıdaysa böyle ışıklı makyaj aynaları, sunroof ayarları ve otomatik kararan iç dikiz aynası yer alıyor. A altının kısaca iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi Dortmund'a gidelim. Hadi gidelim. A altı dünya genelinde her zaman makamlar tarafından tercih edilen otomobillerden bir tanesi oldu. Alman markalarının bu muhteşem üçlüsünden Audi ve Mercedes genelde makam tercihi oluyor. Çünkü bunlar slim fit ceket gibi birazcık böyle klasik duruyor ve dört çeker sistemleri de çokça tercih ediliyor. B M W tarafında yedi biraz daha makam tarafından uygun görülüyor ama beşler çok fazla tercih edilmiyor. Sebebi nedir bilmiyorum, tahmin edebiliyorum ama bilmiyorum. Eğer sizin fikriniz varsa yazabilirsiniz. A altının içerisinde bu iç dikiz aynası ve dış dikiz aynaları da karartmalı olarak geliyor. O da gece sürüşlerinde özellikle oldukça güzel bir hissiyat vermiyor değil. Aracın İçerisine oturduğumda koltuklar epey bir rahat. Tabi baldır uzatmalı o spor koltuklar olsa onların baldır kısmı daha rahat. Bunların da sırtı güzel abi. Böyle rahat rahat efil efil oturuyorsun. Ama genel olarak ben bu koltukları daha çok seviyorum. İçerisine oturduğumda kaput gözümün önünde böyle biraz yukarıda duruyor. Hoş bir sedası var açıkçası. Gazlaması güzel oluyor. Kaput gözünün önünde gazlaya gazlaya devam ediyorsun. Gidiyorsun, güzel oluyor. Konsol zaten dizayn olarak gerçekten çok şık dizayn edilmiş. Ve buradaki multimedyanın kullanımı da gerçekten kolay. Şuradan mesela dinamik moda alalım bu arabayı. Dinamikte olsun abi arabamız ve menüye basalım. Bu da menüde kalsın. A altının bu modelinde sunroof yerine bir cam tavan olsa belki çok daha güzel olurdu. Daha çok hoşuma giderdi ama bu arabada hoşuma gidiyor. Makamlar tabii bunun daha çok iki litrelik dizel, yani bu versiyonu tercih ediyor. Bu araba Quattro değil, önden çeker bir araba. Quattro'sunu da alıyorlar. Önden çeker versiyonu da alıyorlar. iki litre dizel daha çok makamdaki şoförlerin sevdiği bir motor. Uzun yolda değil de daha çok şehir içi veya işte küçük şehirler arası yolculuklarda hem yürüyor hem çok sert tepkileri yok bu motorun. üç litrelik dizellerinin tepkileri birazcık sert. Onda makam taşırken biraz zorlanabilirsin. Çünkü sert tepkiler veriyor, ani tepkiler veriyor o motor. Özellikle S-Tronic de alırsan ani tepkiler verebiliyor. Bildiğim kadarıyla yenilerin tamamı S-Tronic de geliyor artık. sekiz Z F kullanan versiyonları da var ama yanlış hatırlamıyorsam Amerika tarafında tercih ediliyor. Buralarda S-Tronic'ler geliyor. A altının bu neslinin en belirgin özelliği önceki A altıya göre biraz daha yalıtılmış olması. Hem motor sesi anlamında çok daha yalıtılmış bir otomobil bu otomobil, hem de rüzgar sesi anlamında çok daha yalıtılmış bir otomobil. Yol sesi ama bu otomobilde de yine tıpkı eski A altıdaki gibi var. Böyle bu büyük lastiklerle birlikte kullandığım zaman da bunu biraz daha fazla hissediyorum. Gerçekten bu otomobil yol sesini içerisine alan bir otomobil. Ha, yol sesi ne seviyede var? Bir Japon otomobili gibi değil tabii. Yalıtılmış bir yol sesi var ama o lastiğin sürtünme sesini bu otomobilde duyabiliyorsun. Segmenti biraz fazla yukarı taşımak gerekiyor. O yalıtılmışlık düzeyini mükemmele yaklaştırmak için bu segmentlerde yine yol sesinin olduğunu söylemem gerekiyor. Ama nasıl? İşte lastiğin sürtünme sesini duyuyorsun. Böyle aşırı rahatsız edici bir ses yok ama hızlandıkça tabii ses belirgin hale geliyor. yüz altmış üç bin kilometrede bu arada bu otomobil ve servis bakımlıymış. A altı alıcısı ve kullanıcısı için Bunlar güzel detaylar. Bu arada oradan dinamik moda aldığım zaman şanzıman S birde gösteriyor. Şöyle bir tık çek diyor, D bire alayım diyor. Sonra tekrar çekince S bire geliyor. Yani şu an sport modda gidiyoruz. Dortmund'da gazlarken de sport modda gazlayacağız. Bu otomobilin fiyatı bir milyonun üzerinde. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin lira civarında bir para vermen gerekiyor bu otomobili satın almak için. Çok mu? E tabii çok ama hepsine çok işte, yapacak bir şey yok. Volkswagen Passat'ta bir milyonun üzerine fiyatlara satılıyor şu an. Hani bu paralara otomobil alacak veya bu sınıfta otomobil alacak olan kişiler şöyle araçlara baktığı zaman e, bu araba illaki öne çıkan arabalardan bir tanesi olacaktır. Çünkü tamamının fiyatı maalesef ki böyle. A altının tabii spor direksiyonlu olan versiyonları da var. Bunda dört kollu direksiyon var. Sporlar da güzel ama bunlar da güzel. Ele de çok güzel oturuyor. Kalite hissiyatı da iyi. Hani ben bundan bir memnuniyetsizlik duymazdım açıkçası. Daha da klasik geliyor. Hatta şöyle uzun yolda kullanırken daha bir rahat kullanıyorsun gibi geliyor bana. Bu arada direksiyonun netliği gayet güzel. Yani yolda böyle önüne bir şey çıktı, bir şey oldu. Pıtır pıtır dönüp dönüp gidiyorsun. Bu tren hissiyatı bu otomobilde de var. Audi'ler gerçekten güzel yol tutuyor. M L B platformu candır diyorum. Özellikle benim gibi çokça fazla uzun yol yapan biri bu otomobilleri ve bu platformları seviyor tabii ama gün geçtikçe bu tarz otomobillere uzaklaştığımı hissediyorum. Bu iki bin yirmi iki yılının en büyük hayali benim için bir Audi sahibi olmaktı ama onu ekleyemeyeceğiz. Bu arada otoholdu da güzel çalışıyor ve dip gaz yaptım. Sardık biraz. Hemen çekiş kontrol tuttu bizi. Geçmiş. S-Tronic çok hızlı vites değiştiriyor. yüz, yüz otuz. Bakalım nasıl götürecek. yüz kırk, yüz elli. Yokuş çıkıyoruz. Dortmund Airport'u artık biliyorsunuz zaten. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş ve yüz seksen. bir beş T S I D S G'li Passat burada yüz yetmiş beşte tamamlamıştı burayı. Bu yüz seksende tamamladı. Tabii iki litre dizel ama, e, arabada ağır bir araba. Onların hepsini bir araya koyduğun zaman bence oldukça güzel bir performansı var. yüz otuzda dönüyorum bu arada burayı. Güneş gözümü alıyor ama araba da güzel gidiyor. Şu an güneşi umursayacak bir durumda değilim. yüz elli. Çok da basmıyorum. Böyle ayağımın ucuyla basıyorum ama yokuşta gayet iyi bir şekilde hızlanıyor. Bu yüz doksanlık motor S-Tronic'le beraber çok yeterli bir motor.
O bağırma ve üst devirde kalma durumu da yok. C V T olmadığı için, yani Multitronic olmadığı için daha düşük devirlerde, daha verimli tork bantlarında gidebiliyorsun. C V T de güzel gidiyordu. Şimdi hakkını yiyemem. Uzun ömürlü olması gerçekten çok önemliydi ikinci el kullanıcısı için. Yani bu otomobiller eskidiğinde, yani benim için. Ama e, bunun da performansa, bu şanzımanın da performansa çok güzel katkısının olduğunu kesinlikle inkar edemeyeceğim. Buradan yüz yirmi kilometre hızla döndüm abi. Araba bırakmıyor zaten. Gayet rahat bir şekilde dönerek devam ediyorum. yüz otuz. Bak burası güzel bir hikaye. Bıraktım birazcık aracı. yüz on kilometrede giriyorum. Burası için yüz on çok ciddi bir hız. Biraz önden kaydı. Buraya giriyorum. doksan dip gaz yaptım. yüz. Burada da yine oldukça rahat bir şekilde dönmeyi başardı. Rahat ilerliyor bu otomobil. Tabii üç litre T D I'yi bu yokuşlarda biraz daha güzel buna göre. Onu zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. iki yüz beygirin üzerinde bir gücü var onun. Ama bu da gayet rahat bir şekilde gidiyor. Şu an mesela yüz otuzda gidiyorum. Yürüyor. yüz kırk kilometreye ulaştım ve burayı yüz kırk kilometre hızla tamamladım. Bu yokuş için yüz kırk kilometre hız gerçekten güzel bir hız. Abi araba rahat yürüyor ya. Bak bir de motor sesini duyuyor musun? Duymuyorsun. Çünkü motor sesi çok az var. Şimdi burada bir şöyle gazlayalım bakalım. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Yalıtımı da gerçekten güzel. Birazdan abi tamam alacağız onu. iki yüz kilometre hızda üç bin yüz devir bandında gayet rahat bir şekilde ilerliyor bu otomobil. iki yüz otuz yedi kilometre civarında bir son hızı var. Biraz daha uzun olsa onu da görürdük. Tabii ağır bir araç olduğu için birazcık hızı artırdığın zaman aracın ivmelenmesi de doğal olarak birazcık düşüyor. Bu arabada yüz kırklarda, yüz ellilerde gitmesi oldukça keyifli. Onun üzerine çıktığın zaman da güzel yürüyor ama o hızlarda böyle çok güçlü, atik, gerçekten kıvamında hissediyorsun ve arabada neredeyse hiçbir salınım, hiçbir yoldan çıkma eğilimi olmadan rahat bir şekilde o hızlarda ilerleyebiliyorsun. AdBlue da var bu arabada. Bu yüz doksanlık motorda. AdBlue'yu bitirmeden kullanmanız gerekiyor. Volkswagen grubu otomobillerde de tıpkı diğer otomobillerde olduğu gibi AdBlue tankı problemi olabiliyor arkadaşlar. AdBlue önemli. Eksik etmeyin. Koyun. Tank problemi de Yani mümkün mertebe serviste bakım yaptırırsanız servis tarafından indirimle alınabilir. Ama iptal edip kullanmaya çalışanlar da kullananlar da var illaki. Aracın şimdi süspansiyonlarına gelelim. Süspansiyonlar önceki kasada da bir tık sertti. Bunda da bir tık sertlik eğilimi var ama bunun sönümlemesi daha güzel. Böyle konforsuz hissetmiyorsun. Süspansiyonları yumuşak diyemem ama sert de diyemem. Oldukça güzel bir süspansiyon yapısı var. Tam kıvamında. Trim sesi tabii diğer Audi'lerde olduğu gibi bunda da birazcık var. Ama böyle aşırı bir trim sesi olmuyor. Bozuk yollarda oluyor sadece. Şurada bir şimdi duralım ve şöyle ufaktan bir baba hızlanması yapalım bu arabayla. Baba hızlanması. Bak abi hiç motor sesi yok. Şanzıman tıkır tıkır vites atıyor. Arabayı motor çok rahat alıyor götürüyor. Şehir içinde o kadar yumuşak bir tarzı var ki özellikle. Çok rahat ediyorsun. yüz oldum. Bak bir yüz ondan sonra yol sesini biraz duyuyorsun. yüz otuz olduk. Hani burada birazcık rüzgar sesi başlıyor. Gerçekten bu hızlarda tam kıvamında gidiyor. Az bir yol sesi, az bir rüzgar sesi. yüz ellinin üstüne çıktığım zaman tabii rüzgar sesi doğal olarak gelmeye başlıyor daha fazla. A altının iç ve dış detayları, sürüşü böyleydi. Kroniklerine ve yakıt tüketimine gelelim. Abi bu arabanın kroniği çok fazla yok aslında baktığın zaman. Audi'nin çok e, üzerine uğraştığı, uzun yıllar ürettiği ve çokça sattığı bir araba bu araba. Hani eskidiği zaman ne olabilir? Direksiyon tertibatında, yani elektrikli bir direksiyon olduğu için direksiyon tertibatında belki problem olabilir. Klima kompresörü problem olabilir. Bunu değiştirebilirsin. Yakıt güzel yerden alındıysa enjektör sorunu olmaz. Ama alınmadıysa olabilir. AdBlue hattı ve AdBlue tankı ile ilgili bu otomobilde ekseri daha fazla problem yaşanıyor. Onun dışında yaşayabileceğin çok fazla ciddi bir problem yok. Şanzıman tabii S-Tronic, yani D S G çift kavramalı bir şanzıman olduğu için bu şanzımanda da zaman zaman kavrama değişmen gerekiyor. Ama bu biraz daha dayanıklı bir yapıya sahip bu şanzıman ve yerleşimi de M Q B Volkswagen'lerdekinden biraz daha farklı. O yüzden bir tık daha uzun ömürlü kullanabiliyorsun. Servis maliyetleri yüksek olan bir otomobil. Yakıt tüketimine gelelim. Şehir içinde çok rahat on, on litrenin altında gezebiliyorsun. Aşırı yoğun bir trafikte kalırsan on birleri falan görürsün. Onun dışında ekseri dokuz bandında on litrenin altında gezersin. Şehir dışında çok kasarsan beş buçuk litreye kadar düşürebiliyorsun. Çok güzel de bir yakıt tüketimi var. Gazlaya gazlaya gidersen de yine sekiz sekiz buçuk litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben e, A altıyı tekrar kullanırken tekrar haz ettim. Tekrar hoşuma gitti. Gerçekten de bu yılın hedefleri arasındaydı ama böyle bir otomobil maalesef alamayacağım. En azından şöyle binip ara ara size anlatma fırsatı bulabiliyorum. Çünkü bu yakıt fiyatlarıyla ilerleyen günlerde bunları da anlatamayacağım gibi gözüküyor. Otantika Motor'a ve sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.